Ah, benim gariban yeğenim. Sana ne yaptılar böyle?
Ne oluyordunuz?
Ben şey dayısıyım.
Öncelikle geçmiş olsun.
Evet.
E, durumu iyiye gidiyor. Yakın zamanda taburcu edemeyiz ama yani kontrollerimiz devam ediyor.
Evet.
Hayat tehlikeyi at- atlattı gibi.
Gibine doktor. Yaşayacak da doktor.
Şu anlık bir şey söyleyemiyorum.
Yeğenim. Ama bunu senin yanına bırakmayacağım. Onu öldüreceğim. Onu öyle bir pişman edeceğim ki şey yani e, hesap soracağım ya. Öldürmek falan yok. Yok yok.
Anladım, anladım.
Cinayet yok. Ko- kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Geçmiş olsun. Krallar ne yapıyorsunuz ya?
İyi vallahi reis, senden ne haber ya?
Ben de öyle bir tura çıktım.
Uzun zamandır görüşemedik.
Yaptım. Mahalle turladım öyle geldim.
Aa, duyduğuma göre hasım varmış.
E, ne yapıyoruz, ne ediyorsunuz? Var işte bir şeyler.
Cemil söyledi.
Var var.
Aa, ulan, ulan bekleyin lan siz.
Bu bir elime geçirsem yanımda olacak var ya.
Aha, aha geliyorlar. Ulan,
Lan tezgah lan bu.
çık lan oradan. Seni arkadaşların kurtaramayacak oğlum.
Lan. Hayır.
Şu lastiklerini patlatayım da bakalım o zaman ne yapabileceksin.
Lastiklerini patlattı.
Neredesin lan? Şansın varken kaçmalısın evlat.
Lan.
Çünkü ben seni eğer bir elime geçirirsem.
Kaç kaç kaç.
Lan. Gel lan buraya. Ulan dolanmak lazım, görüyor musun? Ha, hadi ama hadi ama bas.
Hayır. Hayır.
Ne yavaş arabaya. Keşke bununla gelmeseydim. Kaçıyor lan. Aha. Gel lan buraya.
Oğlum intikamımızı alacağım oğlum.
Oğlum sen gel bakalım bir. Önce seni yakalamazsam tabii. Lan hayır. Lastiğimi patlatmış şerefsiz. Ben de diyorum niye yavaşım.
Hayır.
<laughs> Laza girdik. İn lan araçtan. Çık lan araçtan. Ulan şerefsiz.
Aa,
Bunu nasıl yaparsın lan benim biricik yeğenime ha? Bu yanına kalır mı sandın?
evet.
Ama artık kalmayacak. Son duanı etsen iyi olur.
Abi ben yaptım ya da sen yapma abi.
Ulan yeğenime vurdun lan.
Aa,
Bunun ne hatası olabilir? Sen bunu bilerek yaptın. Bu kan davası burada bitecek.
Lan.
Babacı. Kolum çocuğum.
Lan polisler geliyor. Lan. Ulan seni şanslı köpek.
Aa.
Kaç kaç kaç.
Aa.
Lan.
Yardım edin.
Lan. Evlat nereye gitti gördün mü?
Şuradan gitti.
Ulan sen iyi misin?
Gibi.
Tamam.
Bilmiyorum.
Biz onu yakalayacağız.
Vurdu.
Aa, çok kan kaybetmiş. Gel evlat gel.
Yardım et.
Gel gel. Ah, bir ev yiğidimin şeyine bakayım. Yeğenimin. Lan. Lan. Ulan bunlar nasıl buraya gelmiş? Nasıl aynı hastaneye düşmüş? Neyse yapacak bir şey yok. Yeğenim sana bunu yapanların bedelini ödeteceğim. Ulan kör şeytan diyor burada çek bu işte de neyse. Görüşürüz yeğenim, ben yine geleceğim. Aslında aklımda bir fikir var. <laughs> Doktor kılığına gireyim de görsünler.
Doktor bir buraya baksana.
Hah söyle abi.
Ee, durumu ne yeğenimin?
Yeğeninizin bir bakayım hemen. Ee, nesi vardı doktor? Ha evet. Hmm, okey anladım. Yani yeğeniniz çok kan kaybetmiş.
Evet doktor.
Yaşayabilir mi bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Doktor değil misin?
Niye bana bağırıyorsunuz?
Bileceksin.
Lütfen burada sesinizi yükseltmeyin. Güvenlik, atın şunu dışarıya.
Bırakın lan beni. Ne oluyor lan burada?
Herkes haddini bilecek lan.
Ne oluyor lan?
Uyandın mı?
Uyandım, ne oluyor?
İyi misin peki? İyi hissediyor musun?
İyiyim de ne oluyor onu söyle bana.
Bir şey olduğu yok. Sen biraz bekle. Şimdi sana bir tane tahlil yapacağım. Bekle burada. Ulan sen görürsün ya.
Hadi bakalım.
Lan! Doktor sen sakın hareket etme, bu işe bulaşma.
Ne oluyor, sen kimsin lan?
Gene, gene karşılaştık değil mi? Ya.
Sen ha?
Ya ben. Seni artık buradan sonra kimse kurtaramaz. Sen dua etsen iyi olur evlat.
Hop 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 hop. Kaldır ellerini.
Lan.
Ne oluyor burada?
Demek sendin ha. Yeğenimi inciten sendin ha. Ulan yeğenimden bir can aldınız. Ben de sizden bir can alacağım.
Hayırdır lan?
Lan sana hayırdır. Bırakın silahlarınızı çabuk.
Lan.
Sen karışma bu işe polis.
Bırak. Bırak silahını.
Bırak çabuk. Ulan.
Çabuk bırak. Ellerini kaldır. Yere, yere at silahlarınızı.
Tamam ya, lanet olmasın. Yürüyün hadi bizimle karakola. Hadi yürü yürü yürü. Ulan bu iş daha bitmedi lan. <laughs>
Pardon polis bey.
Ah başım. Neredeyim lan?
Ne oldu lan?
Ah. Lan.
Lan.
Ulan sen. Ulan. Çok yaralıyım. Kaç.
Gel lan buraya.
Yürü lan.
Aa, aa. Çok ağrıyor bacaklarım. Bırak beni.
Demek ki senin amcan benim amcamla şey yaptı ha? Hayırdır lan?
Hiçbir şey bilmiyorum. Bırak beni artık, yeter.
Bakmak yok. Ya sen öleceksin ya ben.
Hayır. Ben senin işini bitirmezsem. Ih. Ver bakalım o silahı. Kalk lan. Düş lan önüme. Seni bizzat amcama ben öldüreceğim. Düş. Ya da biliyor musun?
Ne?
Hmm. Gel bakalım şu köşeye bakalım sen. Gel gel. Geç lan şuraya.
Tamam dur.
Seni artık bu saatten sonra kimse kurtaramayacak. En azından burada öldüreyim de işin erken bitsin, değil mi? Son duanı et.
Hayır yapma bunu. Sen bit bittin oğlum.
Göreceğiz onu.
Aa,
Neyse, şunun ölünü, ölüsünü hemen şöyle saklayayım da bir saniye. Ah, şu son kutuyu da koyayım da kimse görmesin. Ha, bir tane daha koyayım, ne olur ne olmaz. Hah. Beni artık burada kimse bulamaz. Oh, kan davamız bitti.
geldim. Aa, intikamım acı olacak. Oğlum sana bulacağım bak.
Ah, ah.
Bulacağım oğlum.
Oğlum sen kime laf atıyorsun lan? Görürsün oğlum sen. Kim kimden yiyor görürsün sen.
Göreceğiz oğlum.
Öldüreceğim oğlum seni.
Şuradan bir çıkayım seni göstereceğim oğlum sen.
Şuradan bir çıkayım. Sen bakalım çıkışta gün yüzü görebilecek misin lan?
Gel.
Seni mezara gömeceğim lan.
Göreceğiz. Aynen aynen.
Beyler sessiz.
Göreceğiz.
Görüşeceğiz oğlum sen, göreceğiz.
Göreceğiz oğlum.
Göreceğiz elbet bir gün. Ah, inşallah yeğenime bir şey yapmamışlardır.